Sayın ilçe başkanlarım, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, kıymetli milletvekili aday adaylarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, parti emekçilerimiz, yazılı ve görsel basınımızın güzide temsilcileri. Bugün burada milletvekili aday adaylarımız ile seçim startı vermek için toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor ve hoş geldiniz diyorum. on dört Mayıs iki bin on üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçiminde partimize on otuz üç milletvekili aday adayımız başvuruda bulunmuştur. Milletvekili aday adaylarımızdan on dördü kadın, yirmisi erkektir. Aday adaylarımızdan sadece sekiz tanesi listeye girecek olsa bile liste dışı kalanlarla adaymış gibi çalışmalarımıza katkı koyacağına inancımız tamdır. Biz ülkemize adaleti, demokrasiyi ve kaybolan değerlerimizi geri getirmek için var gücümüzle çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadan gönüllere girerek bu seçimi kazanacağımızı, kazanacağımıza olan inancımız tamdır. Size söz. Yine baharlar gelecek, çocuklar gülecek, ülkemiz yeniden bir kemal ile aydınlığa gelecek. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Başka yolu yok. yirmi yıllık iktidardan kurtulmak için gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden gezmeye devam edeceğiz. Sıkmadık el bırakmayacağız. Bugün de hava yağmurlu. Buradan çıkıp bütün Süleymanpaşa'da Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımızla birlikte çalışmalara başlıyoruz. Zaten çalışmalara devam ediyorduk. Bugün de milletvekili adaylarımızla birlikte sahada başlıyoruz. Çok az bir süre kaldı, kurtuluyoruz inşallah.
Sizlere milletvekili aday adaylarımızı takdim etmek istiyorum. Sıralamamız isim sırasına göredir. Arzu Mandalı Sucu.
Arzu Mandalı Sucu, bin dokuz yüz seksen iki Tekirdağ Kapaklı doğumluyum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha önceki dönemlerde milletvekili adaylığı görevini yürüttüm. Çoğunuzu tanıyorum ve inşallah bu güzel şölende, bu güzel süreçte tekrar görev almak için aday adaylığımın başvurusunu yaptım. Hepinize teşekkür ederim. Yolumuz açık olsun. Güzel günler ileride. Size söz, her şey çok güzel olacak.
Herkese merhabalar öncelikle. Adım Batıkan Sezen, İnşaat Mühendisiyim. Tekirdağ Hayrabolu Kabahöyük Köyü'nden geliyorum.
Depremle ilgili olabilecek bütün sıkıntılara baş koymaya geldim.
Adım Bayram Fırat Dayanıklı.
Merhaba sevgili ailem. bin dokuz yüz yetmiş beş Hayrabolu doğumluyum. Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. yirmi üç yıldır Süleymanpaşa'da eczacılık hizmeti yürütmekteyim. An-, Anadolu Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum.
Mayasında Anadolu kültürü bulunan, Batı kültürüyle yoğrulan bir kadın olarak on dokuz yıldır sivil toplumun vermiş olduğu güçle, deneyimle, azim ve çalışmalarla bugün karşınızda yirmi
Önceki çalışmalarım Çorlu. Çünkü Ergene ve Çorlu birleştiği için bin dokuz yüz doksan üç parti üyeliğim var.
iki bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Tekirdağ ili Muratlı ilçesi Artuklu köyünde doğdum. İlk ve
Ben bu bölgenin topraklarında bin dokuz yüz seksen yılında doğdum.
İsmail Çelebi bin dokuz yüz altmış altı Tokat Zile doğumluyum.
Ben İsmail Doğaroğlu, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Mersin'in Tarsus ilçesini, ilçesinde doğdum.
bin dokuz yüz seksen dört Tekirdağ Malkara doğumluyum. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir ailenin oğluyum.
Merhabalar, ben Leman Can. Hepinize hoş geldin diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan, değerli başkanlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyeleri, sayın basın mensupları, ben Mehmet Sabri Yüce, yeminli mali müşavirlik görevini sürdürüyorum. bin dokuz yüz altmış sekiz Ankara doğumluyum. Ailemin e, memuriyet görevi sebebiyle Ankara'da doğdum. Onun haricinde e, yüksek eğitim öğrenim sürecimin dışındaki bütün hayatım Tekirdağ Merkez ilçede geçti. Süleymanpaşa ilçesinde geçti. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum.
Herkese merhaba. Mehtap Tural ben. bin dokuz yüz seksen yedi Çorlu doğumluyum.
Baharı bekleyen kumrular gibi ben de bekliyorum. Ben Emrah Yıldırım, uluslararası ilişkilerle meşgul olan, ticaret yapan, üniversitelerle diyalogda, diyalogları bir araya getiren, siyaseti çok seven, siyaset içinde olan, partimin yurt dışı temsilciliğini yapan Mennan Yıldırım olarak bugün buradayım ve milletvekili aday adayım.
Ben bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kimya mühendisliğini bitirdim.
Merhaba, Doktor Muzaffer Birdal. bin dokuz yüz yetmiş yılında Erzincan'da doğdum. İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum.
bin dokuz yüz yetmiş beş Çerkezköy'de doğdum.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'ni bitirdim. Mali müşavirlik e, ofisim var. yirmi dört yıldır kendi işimi yapıyorum.
Çok, çok kıymetli ailem. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı Bulgaristan doğumluyum. bin dokuz yüz seksen dokuzda zorunlu göçle beraber Çorlu'ya yerleştik. Liseyi Çorlu Lisesi'nde, ardından makine mühendisliği bölümünü Trakya Üniversitesi'nde mezun oldum. Ardından askerlik ve yüksek lisans derken yurt dışı iki bin dört yılında şirketimin başına geçerek, e, şu andaki kendi özel şirketimde çalışıyorum.
Sevgili basın mensubu arkadaşlarım, sevgili milletvekili aday, adayı arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nurten Yontar, bin dokuz yüz altmış beş Bulgaristan doğumluyum.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Tekirdağ doğumluyum. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. dört yıldan beri yapmakta olduğum, e, Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu İlçe Başkanlığı görevinden yirmi altı Aralık tarihinde istifa ederek aday adayı oldum.
Benim adım Recep Posos. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Aslen Malkaralıyım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Tekirdağ İl Genel Meclisi üyeliği görevimde Türkiye'nin seçilmiş en genç siyasetçisi unvanı aldım.
bin dokuz yüz altmış üç Sakarya doğumluyum. İlk orta lise öğretimi ve hayatımı, eğitim hayatımı Çorlu'da tamamladım. bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum.
Çok değerli katılımcılar, ben Sema Kırkoyun Kinet, otuz yedi yaşındayım, İstatistik bölümü mezunuyum, Endüstri Mühendisliği yüksek lisansım var. Ulusal ve uluslararası şirketlerde yöneticilik görevlerinde bulundum. iki bin on altı yılından bu yana Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu Kadın Kolları Başkanlığı ve İlçe Yönetim Kurulu'nda bulundum. Bugün heyecanımla ve deneyimimle ülkemin kurtuluşuna, partimin iktidarında görev almak için yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığımı sizlerle paylaşmaktan büyük onur duyuyorum. Diğer tüm değerli pa-, aday aday arkadaşlarıma başarılar dilerim, saygılarımla.
Adım Serhan Muştu. bin dokuz yüz altmış üç yılında Zonguldak'ta doğdum. Akabinde Çerkezköy'de bir yaşıma kadar kalmışım.
Ben Şefika Koca, bin dokuz yüz altmış yedi Çorlu doğumluyum.
kırk bir yaşındayım. İsmim Tamer Zeybek. Sosyoloji mezunuyum. Kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, büyüklerim ikinci yüzyıl için çok büyük bir mücadeleye başlayacaklar.
Benim ismim İlke Tunalı Şener. Atatürk ilkelerinden aklınızda kalabilir ismim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum.
Adım Ünal, soyadım Baysan.
Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Geldiniz yağmurda. Bütün kameralar.